Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da Eûzü Besmele. Daha önce bir videomuzda bunu belirtmiştik. Ama burada çok daha farklı konuları işleyeceğiz. Eûzü Besmele nedir? Anlamı ne? Neyi anlatıyor? Ve bunun devamında Allah-u Teala'nın Eûzü Besmele ile neyi anlattığını, ne kadar bir tarihi süreyi içerdiğini ve bu yaratılmada, sıralamada nelere dikkat edip örneğin önem verdiğini, daha kıymetli olduğunu anlatacağız. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü sığınırım. Billahi Allah'a. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Şeytanın şerrinden, kovulmuş şeytanın şerrinden yani Allah'a sığınırım. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Yani daha doğrusu şer yok orada. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi bu kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şerrinden, vesvesesinden, fitnesinden. Bu Hazreti Adem ile başlayan insanın dünyadaki ilk evresini anlatıyor. Çünkü şeytan burada devreye giriyor. Şeytan varken insan yoktu. Çünkü burada Besmele'de de bu konuya değineceğim. Allah-u Teala en son insanı yaratıyor. Daha önce yarattıkları işte melek, cinler vesaire, şeytanlar farklı şeylerden sonra en son insanı yeryüzünde yaratıyor. En son yarattığı için en son onu halife olarak, Allah'ın temsilcisi olarak yeryüzünde bir hakimiyet veriyor. İşte bu hakimiyetten dolayı şeytan neden ben ondan daha örneğin bilgiliyim, ilim sahibiyim derken Allah-u Teala'nın Hazreti Adem'e öğrettiği ilimlerle ona galebe çalmasından dolayı ve meleklere Hazreti Adem'e tabi ol demesine rağmen o tabi olmaktan vazgeçti. İşte orada işte bahçeye yerleştirilmeleriyle Tur-i Sina'da o bahçede incir ağacının yememesini Rabbimiz bildiriyor. Ama şeytan orada Hazreti Adem ve eşine vesvese vererekten, o inciri yedirerekten onların haram olan bir beldede, Allah'ın haram kıldığı beldelerin birinde olan Tur-i Sina'da birlikte olmaya kalkınca Allah-u Teala müsaade etmedi. Onları salıverdi aşağıda birleşsinler diye.
Buradan başlıyor ve birbirinize düşman olarak inin diye bildirdiği kovuluyor. Yani kovulmuş oluyor şeytan huzurdan. Özellikle. Şimdi buradan başlıyor insanın birinci evresi. Yani insanın dünyadaki ömrü yedi bin yıl kadardır. Yani altı bin dokuz yüz doksan dokuz yıldır. Şimdi bunun birinci evresi kovulmuş şeytan olarak başlıyor. Yani Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baktığımızda burada yedi kelime var. Yedi kelime var. Bu her bir kelimenin bin yıla tekamül ettiğini düşünürsek dünyanın yedi bin yıllık olduğunu da bir gönderme olabilir. Ve e, burada son dönemde Rahim ismine denk geliyor. Yani nasıl başta kovulmuş olarak başlayan kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım Arapça tersten okunuyor ya. Burada da yani sonda Rahim'e denk geliyor. Rahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye. Allah'ın adıyla diyor. Burada Rahman esirgeyen, Rahim bağışlayan, acıyan. Aynı zamanda Rahim anne karnı, yani insanın yaratıldığı Allah'ın Rahim sıfatıyla yaratma sıfatını da anlatır. Şimdi buraya da buna baktığımızda Rabbimiz ilk Hazreti Adem ve şeytan macerasından başlayan konudan şeytanın kovulduğunu ve bu şekilde ahir zamana kadar özellikle İslamiyet'in doğuşu dönemlerinde de Rahman, esirgeyen ismi tecelli ediyor. Aradan geçen Sufyaniler dönemi, Ceberrutlar dönemi, küfür ehlinin, işte kafirlerin dönemiyle birlikte şimdi geliyoruz dünyanın son dönemine, dönemine burada Rahim sıfatı. Yani herkes Rabbine döner ayetinin dünyadaki tecelliyatı olaraktan. Şimdi özellikle Eûzü Besmele'de dedik ya, Tur-i Sina'dan başlayan kovulma en sonunda Rahim, yani tekrar insanın yaratıldığı yer olan Rahim, Tur-i Sina'ya geri dönüşü de anlatır aynı zamanda. Burada özellikle hadislere baktığımızda Yecüc Mecüc olayında, Deccal'ın çıkışında, Zülkarneyn Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam'ın savaşında Allah-u Teala'ya Hazreti İsa'ya diyecek ki kullarımı al, Tur-i Sina'ya git.
güvenli beldeye, orada kullarım korunacaktır diye. Çünkü şeytanla hesaplaşma var ya, Tur-i Sina'da başlayan şeytanla kavga yine burada Yecüc Mecüc olayında, İsrail-Filistin olayında kardeşlerim dönüp dolaşıp insanlık rahim olan yaratıldığı yere Allah'ın harita üzerinde de Tur-i Sina'nın bir kadın rahmi gibi durduğunu defaatça farklı görsellerle anlattık. Buraya sığınacağına, Allah'a dönüş olarak yaratıldığı yere sığınacağını da işler, anlatır kardeşlerim. Yani bunu iyi bilmekte fayda var. Nas suresiyle akın akın İslam'a girmelerinin önünün açılacağını, buradan rahim olan Allah'ın kullarına başlayacağını, acıyacağını ve kendine dönüş sağlayaraktan İslam'a alacağını içerir. Eûzü Besmele'nin tamamen anlatımı kıssadan ise Hazreti Adem ve İblis'in macerasından kıyamete kadar olan süreyi bir ayet olarak anlatabiliriz kardeşlerim. Eûzü Besmele bu. Yani bunun gerçek anlamı budur. Çünkü Allah-u Teala hani hiçbir şeyi gelişigüzel kullanmıyor. Hamdolsun. Bizlere de nasip ettiği için bizler de sizlerle vesileler sebebiyle iletiyoruz. Evet, dedik ki Allah-u Teala insanı son yarattığı, yarattıkları içinde o nedenle kıymetli. Şimdi nebilerde de Hazreti Muhammed son nebi, o da çok kıymetli. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ona inmesi, mühkem ayetlerin vesaire. Bir de son Resul Zülkarneyn Aleyhisselam olarak Mehdi diye adlandırılan Zülkarneyn Aleyhisselam en son Resul olarak o daha da kıymetli oluyor. Çünkü niye? İşte bu rahim dönemine denk gelen Resul ve son Resul. Günlerin sonunda diye adlandırılan eski ayet, yeni ayette vesaire işlenen konulara baktığımızda sonlar genelde çok Allah'ın Hazreti e, e, ilk Adem'e ilk insan olarak, yani yarattıklarının sonucu varlık olarak insan olduğu için e, burada son Nebi Hazreti Muhammed, son Resul Zülkarneyn Aleyhisselam olarak en kıymetli olarak bunlar. Bir de son devlet olarak da Dabbetel Minel Ard diye adlandırdığımız Dabbetul Arz, yerden bir canlı çıkarılacak dediği onun devleti, o devletin işleyişi kafire dangalayacak, yok edecek, ahirete gönderecek, ahirette de büyük bir azap çekecekler. Dünyada da müminlere, İslam'a girenlere kol kanat gelecek, İslam'ı kolaylaştıracak, mükafatlandıracak bu dünyada da, ahirette de Allah Teala onlara cennetiyle müşerreflendirecek.
Burada da son devlet olan ve yeryüzünün tamamına hakim olacak son devlet de çok kıymetli. Çünkü İslam'ın nuru Allah'ın hak geldi batıl yok oldu diye bildirdiği bu devlet, Dabbetul Arz yerden çıkarılacak olan bu canlı, yani devlet hayat canlıdır, işler. Buradaki gibi şu anki dönemdeki putçuluk yapan, devleti kendi çıkarları için kullananlar üzerinden değil. Devlet insana ve İslam'a hizmet için vardır. Bunu bugün daha olaylara baktığımızda daha net anlıyoruz. Yani genel itibariyle baktığımızda gerçekten de Allah-u Teala'nın muazzam bir işleyişi, muazzam bir yaratılışı, muazzam bir anlatımı, muazzam hikmetlerle dolu sözleri var ve olaylar var. Yani vakalara baktığımızda bunları tespit ederekten sizlerle paylaşıyoruz. Neden peki son dönemde Rahim ismine? Bunu da Hadid Suresi on altıda artık Allah'ın bildirdiği insanların kalplerinin Allah'a, İslam'a ısınma vakti gelmedi mi diye adlandırdığı konu da bu. Demiri kaç derecede ısıtıp dövmek kıvamına gelir? Altın kaç derecede ısıtılır? İşleme kıvamına gelir. Buna baktığımızda burada Allah'ın yaratmasında hiçbirinde kusur yok. Kusursuz hepsi. Ama Allah-u Teala ilk insana boy, poz, güç, onlar dönemindeki hayvanların onlar gibi iri yarı büyük olması, devasa olmasından tutup dünya giderekten insanın boyunun, ömrünün kısalmasına kadar küçülüyor. Yani buradaki işleyiş çok farklı kardeşlerim. Yani Allah-u Teala'nın ilk insandan son insana kadar Yüce Allah kusursuz bir sistem kurmuş ve burada kendisini tanıtıyor. Zaten ikinci bir ilah olmuş olsa idi eğer bu sistem birbirine girer karışırdı. Bunu da net belirtelim kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim iki kısımlıdır. Bilinen, bilinmeyen. Bunun da özellikle bilineni ayrı, sonu bilinmeyen müteşebbih kısmı da çok değerli, kıymetli. Niye? Asıl ahir zamanda olacak olayları içine alan müteşebbih ayetlerdir. İşte münafıklar ve bilmeyenler bunlar üzerinden yani burada Allah ne demek istedi diye fitne fücur çıkarmaya çalışırlar. İman edenler de mutlaka Allah bir bildiği vardır, biz ona da iman ettik derler. Ama ilimde ileri olanlar ve bunun gibi tarzda derinde derin insanların Allah'ın ne demek istediğini daha iyi bildiğini Rabbimiz bildiriyor. Gerek Evzü Besmele olsun kardeşlerim, gerekse yaratılmışlara baktığımızda sonlardakilerin daha kıymetli olduğunu, özellikle bu dünyanın sonuna doğru da bu üst üste bazı konulara baktığımızda belki buna farklı şeyler daha ekleyebiliriz. Çok daha kıymetli mesela.
Şimdi mesela başka bir sona bakalım. Hazreti Adem ilk yaratıldı babasız. Hazreti İsa da babasız yaratıldı. Ama sonda, son zamanda yine o gelecek. Öyle bir güzelliği de yapıyor Allah-u Teala. Yine bir hani başta ve sonda babasız yaratılan iki kul. İlki ve sonu. Sonu daha kıymetli. Niçin? Sondakinde annesine ve kendisine atılan iftiralardan dolayı haşa haşa kendisini ilah edinen, Allah'ın oğlu olarak adlandıran zümrelere karşı da galip geleceğinden dolayı Rabbimiz burada bunu da işlemiş oluyor ve son zamanda bunu da karşımıza çıkarmış olacak. Yani Allah-u Teala'nın anlatımı, anlatmak istediği, daha doğrusu anlatıyor da anlamak isteyenler, öğrenmek isteyenlerin kolay kolay bu bilgilere ulaşması zor kardeşlerim. Yani gerçekten de Allah nasip etmezse hiç kimse anlayamaz, idrak edemez, çözemez. O nedenle diyoruz kardeşlerim, dünya Eûzü Besmele'nin yedi kelimesinden ibarettir. Bu kelimenin ilk Hazreti Adem ve Hazreti Hazreti Adem ve şeytanın olayıyla başlayan, sonunda Rahim sıfatıyla yeryüzündeki kullarının ekseriyetini İslam'a, imana, Allah'a döneceklerini, Rahim ismine tecelli olacaklarını, Allah'ın bu kullarına acıyıp başlayacağını, affedeceğini ve bunların güle oynaya cennete gideceğini Araf suresi kırkıncı ayette de deve iğne deliğine geçince işte kafirler cennete girer dediğin ayetin tecelliyatı olarak da bunu belirtiyor kardeşlerim. İnşallah dediğim gibi bunu da net anlamış olduk. Yani Eûzü Besmele deyip geçmiyoruz. Aslında dünyada insanoğlunun ve şeytanın serüvenini anlatan tek ayettir. Yani koskoca Kur'an-ı Kerim'in tamamına baktığımızda sadece Eûzü Besmele kafi geliyor bu anlatıma. Ve her bir kelimesinin bin yıl olduğunu düşünürsek, yedi kelimenin yedi bin yıl olduğunu, insanoğlunun ve şeytanın bu dünyadaki serüveninin ortalama, bunu anlıyoruz. İlk başta kovulan şeytan, sonradan Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'nın Rahman esirgeyen esması ile İslamiyet'in gelişi. Çünkü daha önceki Resul ve Nebiler döneminde kendi köy, kasaba, il gibi yerlere, beldelere gelmesinden dolayı çok sıkıntılar olduğunu, ilk kitlesel büyük çapta Hazreti Yunus, Salih, İlk onlara yüz binlik e, nüfusu olan beldelere geldiğini biliyoruz. Burada ondan sonra en çok e, Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed olaraktan daha çok bir kitleye ulaşıldığını anlıyoruz. Ama son dönemde ahir zamanda Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam ile birlikte işte bu dediğimiz Rahim esmasının da tecelliyatıyla yeryüzü İslam'a gark olacak kardeşlerim. Bütünün içine baktığımızda kısacası Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim anlamı, önemi, binaen konu böyle. Yani Allah-u Teala'nın en güzel şeyleri sona sakladığı bir şifre olarak karşımıza çıkıyor. İnşallah hayırlara vesile olmuşuzdur kardeşlerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.